Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle saat on ikide parka geçiyoruz saklambaç oynamak için.
Atatürk Parkı'na.
Atatürk Parkı'na hadi gidelim.
Bu arada iyi akşamlar arkadaşlar. Saat on iki biz parka gidiyoruz. Saklambaç oynamaya. Hadi gidelim.
Hadi buraya gel. Hadi.
Geç. Baba seni alalım.
Geç Zehra gel.
Gel.
Hadi geçelim.
Hadi geçelim arkadaşlar.
Arkadaşlar parka gidiyoruz. Saklambaç oynamaya. Saat on iki herkes uyuyor.
Evet. on ikide parka gideceğiz. Arkadaşlar hava Arkadaşlar ben çekiyorum.
Biz parka gidiyoruz.
Hava buz gibi.
Üşüdüm arkadaşlar, üşüdüm ben.
Babamı da çekiyorum.
Hava çok soğuk.
Hiç kimse yok, sadece evlerine gidiyor.
Artaş da burada.
Sadece biz ve kimse yok.
Ve bir tane de kedi.
Arkadaşlar ar <laughs> Bir de elinde kedi.
Arkadaşlar herkes evlerine gidiyor.
<laughs> Kedi de. Evet. Kedi.
Urgayla
Orada da Muhammed geliyor.
Güle güle getirdik ama verebiliyorum.
Gidiyoruz arkadaşlar. Yayan gidiyoruz.
Gidiyoruz arkadaşlar.
Herkes herkes uyuyor. Biraz sakin olar mısınız?
Hava buz gibi. Evet arkadaşlar hava buz.
Arkadaşlar karanlıkta kekoluk yapıyoruz.
Şu anda bacaklarım titriyor.
Ne kadar babo. Babo. Karanlıkta keko dansı. Babo.
Kiko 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 kiko.
Babo. Ne kadar babo.
Şimdi yere yapışacağım ben.
Ne kadar babo.
Arkadaşlar, çocuklar sokakla birdi.
Elimde bu var.
Koştum.
Elimde bu var.
Koştum.
Ben yaparım, ben yaparım.
Zehra'ya bak, Zehra'ya bak.
Evet koşturdum.
Tamam al. Koştur bir.
Tutun bak.
Gidiyoruz arkadaşlar. Yolumuz az kalmış. Parka varıyoruz. Yayan gidiyoruz da.
Arkadaşlar dışarıda hiç kimse kalmamış.
Aynen kalmış da az.
Biraz kalmış ama.
Arkadaşlar burası Aydın Nazilli.
Gel gel. Oraya gel.
Okey.
Bak bak.
Tamam gidelim ya.
Nereye?
Mama. Ne yapıyorsun? Mama.
Arkadaşlar gidiyoruz da sanki gündüzdü. Kimse uyumuyor ya. Herkes sokaktadır şu an. Arkadaşlar burasına Barlar Sokağı diyorlar.
Oh haydi tamam sen.
Arkadaşlar buraya vardık. Parka vardık.
Arkadaşlar burası Atatürk Parkı.
Atatürk Parkı.
Atatürk Parkı. Aa, yoruldum arkadaşlar. Biraz uzun yol.
Rukiyye şimdiden yorulmuş.
Ay şuralarım ağrıdı.
Bizden başka kimse yok. Sadece biz ve park.
Üzerinizde bozuk para var mı ya? Şunu atardık.
Evet.
Var mı?
Benim bozuk para yok da bozdurabilir misiniz?
Burada bozdurabiliriz.
Olsun.
Tamam.
Vuralım mı? Kim güçlü diye.
Tamam. Arkadaşlar bu arada yanımıza bir köpek geldi.
Zıpla. Zıpla bebek.
Çocuklarla oynuyor şu an.
Emin zıpla. Zıpla. Gel gel. Koçum benim. Zıpla.
Görükmüyor da karanlık ya. Ben ışık yakacağım da
Bölüm. Telefon nerede baba?
Zıpla. Aferin oğlum.
Zıpla. Zıpla. Karanlık mı oluyor?
karanlık oluyor.
Jeton.
Arkadaşlar şu an tüm köpekler köpekler bizim yanımıza geliyor.
<laughs>
<laughs> Tamam. Git.
Bir tane jeton versene.
Git. Tamam. Al bir dakika, bir dakika Ali.
Bende var.
Al. Tamam.
Onu sıfırlayalım.
Sıfırla at bakayım Ertaç.
Kenara çekin bakayım. Beyler atılalım. Bekle bir dakika.
Ay al tamam. Oranları ver.
Atıyorum.
At.
Ay yok şey.
Ay çekilsene.
Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
Tamam gel bir şey yapmaz, bir şey yapmaz gel tamam.
At. Tamam Ertaç yap bakalım.
Gel Emir çekil.
Hı.
Haydi bebeğim.
Yedi yüz sekiz,
sekiz yüz,
Kaç oldu?
bir, on bir.
bin, bin yüz.
bin iki yüz.
Aa. Arkadaşlar rekor elli puan kaldı.
Kaç oldu?
elli puan kaldı rekora.
Ne kadar?
elli puan kaldı.
Bin, bin iki yüz.
bin iki yüz elli.
Yok.
Bin iki yüz yedi.
Rekor bin iki yüz elli. Ben bin iki yüz yedi.
kırk yedi puan. kırk yedi puan kaldı.
Bana da ver, bana da ver. Ver bana da.
Tamam. Tamam al bir tane de ben ben
kırk üç puan.
Baba bana da ver.
vuracağım.
Ben kamerayı tutayım.
Baba, baba bana da ver.
Al at şunu.
Baba bana da ver.
Tamam vereceğim vereceğim bir tane al
Bir dakika.
Baba ben bundan oynamak.
kamera. Kameranı tut bir tane de ben. Hangisini vursam daha iyiydi. Arkadaşlar ben de solumda.
Sağ.
Solumda.
O tarafa geçeyim mi?
Ee, sol.
Tamam git bu tarafa git de.
Kaç?
Zehra çekilin.
Ne?
Arkadaşlar babam vuruyor şimdi. Of.
Makine sallandı be.
Baba.
Baba.
beş yüz.
Tamam bekle bekle kızım bekle.
yedi
Oha.
Baba.
M P K.
dokuz yüz.
Bunu
Geçeceğim mi?
bin yüz.
geçemedi.
bin iki yüzden.
Ee, bir dakika. Babam beni geçemedi.
bin iki yüz.
<laughs> Az vurdum.
<laughs>
Baba
Tamam.
Alayım alayım.
Abi ne versene.
Etiş ben vurun ben etiş vallahi.
Baba şunu götüreceğim bak.
Tamam. Tamam bir dakika buraya bakalım.
Bak hilesi var. Ben de
Bak şu mavi ortadaki.
Tamam.
istiyorum.
Dört tane kaldı.
Nere?
Baba
Tamam sen de.
Tamam.
Baba
Bak o baba
Tamam.
dört tane kaldı.
Şu
ortadaki
Hiç kimse oynamaz.
ortadakini götür.
Tamam.
Arada bir tane mavi var.
ortadaki küçük.
Ali diyor bunun hilesi var.
Hangisi? Hangisi baba?
Ali değil işte.
Şu.
Bak dört tane jeton kaldı değil mi baba?
Al.
Tamam.
Hepsine bir tane ver.
Baba lan. Çekil çekil.
Oynasın. Çekin Urga'ya oynuyor.
Saniye var. Hani saniye görmüyorum.
Sen de burada.
Kardeş.
Daha var sen oyna oyna böyle oynayacaksın abi buradan oyna sen.
Sen ne kadar?
Heh. Ortaya.
Buraya bak şurada iyi.
Ben hile eleyeceğim. Oluyor mu?
Bir dakika bir dakika.
Ortada mı? Şu mavi.
Tamam oynayın bakayım.
Maviye gel.
Biraz
Biraz bu tarafa biraz.
Ben hilemi kullanacağım.
Çok az. Biraz bu tarafa.
İyi görükmüyor ki.
sallaması
Ben hile kullanacağım.
Niye ay patlatma?
Yeterli mi?
İyi böyle.
Biraz böyle gel.
Bekle.
Biraz böyle gel.
Hayır iyi iyi.
Ben hile kullanacağım.
Hayır.
Vuruyorum.
Tamam kullan Ali, Allah Allah.
Vur. Tutmayacağım.
Hile kullan.
Vur.
Tamam.
Ben şu tarafımı yapayım.
Yapsın.
Heh.
Tam vur.
Bir dakika.
Arkadaşlar Rukiye alıyor.
Senin mi?
Ali Ali kalkıyor. Kalkıyor. Hayır.
Üç tane alıyordu arkadaşlar.
Al. Tamam.
Baba.
Tamam. Tamam bir dakika.
Baba ben bunu yapacağım. Bana.
Ortadakiler boşta.
Tamam bekle.
Ortadakiler boşta.
Bekle.
Baba bana.
Bak şu.
Al.
Hadi bana iki tane.
Şu sarıdakiler. Üç tane sevinmeyin bak dedi.
Al.
Sevinmeyin.
Baba bir kere taksayım mı? Bir de mavi.
Yok herkes bir tane. Bir dakika bekle.
Tamam al Ali.
Birinci yapsın.
Tamam bir tane de Muhammed'in hakkıdır.
Ali yapsın.
Al Muhammed.
Muhammed alalım birisini onu. Ali bak şu ortadakiler boşta bak. Yeşil var şurada.
Hadi.
Ali bak şunu ama şunu alamaz.
Tavşanı yok görün. Tavşanı yok.
Ali.
Muhammed.
Bana şey bana gelir.
Ali onu mu alacaksın?
Kim kim oynuyor?
Ben ele böyle denedim. E, taktik denedim.
Onu mu alacaksın? O mavi mi alacaksın?
Ali şu an taktik yapıyor.
Ali.
Ay onu almazsın ya.
Ne yaptın Ali?
Alamadı ya.
Taktik denedim.
Tamam. Ali sen oynadın mı?
Ama ben. Ha oynadım. Baba bir kere de atmak istiyorum ben.
Tamam. Tamam bekle kızım bekle.
Mami at paranı.
Evet.
Ya nasıl alamadı ya?
Paranı at.
Üç tane arkadaşlar, üç tane vermiştim. Ben at at.
Atayım biraz. Hangisini alayım? Bir, bir yerde fikir vereyim.
Atsana at.
Mami bak şu. Şu mavi.
Rukiye çok sevinmeyin. Sevinince olmuyor. Evet ya üç tane getirdim.
Tamam. Ortaya sal.
Hem Zehra hem de mama.
Ortadakiler hepsi küçük küçük. Bak
Zehra doğru diyor
Şu
ortaya sal.
ya.
sarıyı al, şu sarı.
Sevinince olmuyor.
Ortaya sal.
Evet. Yeni yapıyorum şimdi yapacağım.
Ortaya salıp.
Tamam aldı. Babam verdi şimdi.
Zerre.
Hiç yapmadım.
At bakalım arkadaşlar. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ya.
Bunu arayayım.
Böyle yapıyorum da ben.
Şu sarıyı. Koştu koştu koştu.
Çok karanlık ya.
Güzel iki tane alıyordu ya.
Muhammed bak şu maviye bak. Düz tam kenarda. Büyük olan mavi var ya.
Ya ben alamam.
Bu.
Ben bunu alacağım.
Niye sıkışık bu?
Sıkışmamış.
Dayı.
Bak şu mavi.
Şunu.
Sıkışmamış o.
Tepesi böyle duruyor ya.
Sıkışsa.
Bak şu. Hayır boşta o. Hayır bu değil.
He.
Şu mavi noktadaki ayı.
Şu.
Ay, ha bak şu mavi olan. Mavi papaklı mı?
Aynen. Bekle bir dakika
Kafası böyle
Tamam.
bekle bekle.
duruyor ya dümdüz.
Vurma vurma bekle.
Elleri böyle.
Mavi tam üstünde tam üstünde şu ama orayı ölçeceğim.
Tamam.
Vur istersen.
Bir dakika. Tam dursun. Boşta döyüyor. O tutuluptu. O tutuluptu deyirəm.
Hayır.
Ben o tutuluptu.
Hayır alamadı.
Baba var mı bir tane de?
Tamam. Bitti mi? Hayır gidelim bak.
Baba ben bu benim var benim. Ben bunu alacağım.
Oyuna geç. Oyuna geç
Zehra gel bunu oynayalım.
Zehra bunu oyna ya lütfen.
kalıyoruz. Oyuna geç kalıyoruz. Ya bir tane de.
Bunda gerçekten olmuyor.
Tamam. Tamam. Tamam ver Rugay'a oynasın o zaman.
Bunu al.
Oynayayım mı Zehra?
Bunu al.
Hayır.
Bunu al.
Bekle hayır.
Bunu al.
Tamam.
Bunu.
Yok ya.
Tamam olsun
Bu, bu güzel.
Nereye gider?
bekle.
Şuraya gel.
He.
Zamanı bitmemiş halde zamanında var.
Şunu alsın mı? Ama şunu alsın mı?
Hangisini istiyorsunuz?
Simli.
Şuraya gel bir.
Simli de o, simli.
Olsun bir. Geri bir dakika. Hangisi? Bekle.
Ben o ağacı alabilirdim bak.
Aynaya çarpar. Aynaya çarptı. Olmayacak.
Hangisini?
Panda şurada.
Şuraya gel.
İşte panda o taraftaki. Penceredeki panda. Ya şu maviyi alsana.
Şuna. Zehra şuna bak.
Mavi.
Buraya bir tane biraz da gel. Tamam bir dakika. Biraz da gel.
O sıkışıp pembe sıkışıp.
Hayır bu küçük, çok küçük bu.
Alamıyorsun. Olmaz.
Biraz bana geldi. O tarafa gelsin.
Saniye bitiyor on sekiz on yedi.
Mavi alsın. Mavide ümit var.
Heh.
Hangisi?
Bas hadi.
Mavide ümit var.
Ay bas. A, baba bastım buna.
Tamam.
Şu mavi al.
Tamam bas.
Zehra çok gitti.
Şuradaki.
Şuna bak.
Şunu alabilir bak kirpi kirpi.
Şu mavi.
Kirpi alabilir bak kirpi.
Kipi nerede?
Şurada ayının yanında kirpi.
Alamaz onu.
Niye?
Zehra şunu bas.
Hadi şunu al şu mavi. Ne yapıyor bu Zehra? Bilmiyorum. Ertaş diyor. Allah.
Tamam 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 tamam. <laughs> Arkadaşlar Zehra çıkardı ya bir tane.
Ben ne dedim? Zehra.
Bak
İstiyorum.
Ben ne dedim?
Ya baba ben
<laughs> bakayım.
Zehra.
de.
Ne dedim ben?
Baba bana da
Ha taş diyorsun
<laughs>
istiyorum.
dedi.
Ya baba ben de istiyorum.
Tamam. Hayır ya gidelim geç kalıyoruz.
Ya baba ya of ya.
Kalsın gelen sefer.
Bak.
Arkadaşlar bu arada
Kirpi dedin ya, ayı dedin ya, ayı dedin ya.
nasıl?
Bilirdim o çıkacağını, çıkmayacağını.
Arkadaşlar Muhammed'e taktik verdim olmadı.
<laughs> Arkadaşlar bu arada herkes kaybetti de çıkaramadı.
Zehra.
Bir tek Zehra kazandı. O yüzden herkes üzgün. <laughs> Bakar mısınız?
Öyle. Hayır. Ben üzgün değilim.
Herkes bir
Tatlı da.
Ben boks maçısıyım.
kez Zehra mutlu.
Zehra.
Bak Rugayye'ye bakar mısın? <laughs> Şimdi sanki şu an ağlayacak gibi.
Tamam tamam.
<laughs> Tamam bu arada da biz
Geldik bak.
parka geldik de. Bu arada arkadaşlar geldik.
Ona kim kayıyor?
Parka vardık.
Hala daha çocuklar var arkadaşlar. Saat on iki.
Ama Rugayye bize yakın gelmiyor.
Saat on iki.
Kaybetti diye. Kaybetmen hiç şey yapmıyor ya.
Oo, baba.
Kabullenemiyor. Hep kazanmak istiyor.
Arkadaşlar saat on iki
Baba.
Baksana hiç bize yakın gelmiyor.
farklı daha hala insanlar var.
Tamam. Tamam gelin.
Gelin çocuklar başlayalım.
Taş, taş kıt makas yapıyoruz.
Fazla.
Gelin taş kıt makas.
Herkes taş makas yapacağız.
Tamam.
İlk büyük geldim.
Rukiye gel. Zehra.
İlk
Muhammed.
Muhammed.
Muhammed gel.
büyükler yapsın. Gel. İlk büyükler yapsın
Muhammed onun peşinde.
Hayır hep beraber.
küçükler.
Muhammed gel taş makas.
Bir kere yapsın.
Rukiye. Gel oyuna başlayalım.
Taş makas. Beyler.
Geldim.
Beyler çabuk.
Tamam.
Ben buradan yaparım arkadaşlar. Geldim. Çakı bakalım yapar.
Tamam başlayayım bakayım.
Gel.
Taş, kağıt, makas.
Gel baba sen de yap.
Hayır ben ben yapmayacağım.
İnşallah ebe olmaz.
Siz oynayacaksınız.
Evet.
Biz.
Bak yuvarlak olun. Gel böyle.
Taş, kağıt.
Kağıt, makas.
Bekle Rugay. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
İlk makas.
Oo Zehra.
İlk makas. İlk makas.
Hayır. Öyle bir şey kural, kural yok.
Tamam.
Öyle bir kural yok.
Tamam. Zehra.
Zehra. Ebe değilsin.
Taş.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Kimse.
E, kimse. Taş.
Muhammed, Ali ben geliyorum. Siz çıktınız. Hayır bak üçten.
Taş.
En sona kalan üçten.
Taş, taş, kağıt, makas.
Taş, bak.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Muhammed kazandı değil mi?
Evet.
Taş, kağıt, makas.
Rugay'ı kazandık.
Taş, kağıt, makas.
<laughs> Üçten gel.
Aa, bir sıfır. Taş, kağıt, makas.
Yani makas.
Aa, iki sıfır. Taş, kağıt, makas.
Bak.
Ay ben sayacağım.
Baba bak.
Tamam arkadaşlar.
Şuraya sobe yapalım.
Bir. Beşer beşer.
Ali Ali yumuşak. Tamam.
Beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş,
Tamam. Hepsiniz hep
Bak hayır beşer beşer değil.
otuz.
Bekle. Bak yüze kadar. Tamam hızlı hızlı say ama beşer beşer. Tamam mı?
tamam.
Tam beş.
Yüze kadar.
Hepiniz saklanın bak.
Beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş, seksen, seksen beş, doksan, doksan beş, yüz.
Yüze kadar sayacak.
Açtım. Sobe.
Açılmaz, saymaz, saymaz.
Nasıl saymaz? Sayılıyor.
Ebeleme, ebeleme.
<laughs> Ebele yaptı. <laughs> Ali.
Zehra, Zehra.
Ebeleme yapıldı.
Arkadaşlar Zehra ebe olacak.
Bence Zehra be.
Zehra beni. Hayır. Burayı da bulmam lazım.
Tamam bir tek kim Rukiye mi kaldı?
Evet.
Evet.
Evet, ben biliyorum yine.
Aynen.
Nerede?
Ali bak dikkatli ol.
Nerede?
<laughs>
Ali peynirin içinde olabilir bak. Dikkatli bak.
Şu an Rukiye geldi.
Sobe. Zehra
Zehra. Zehra çıktı. Tamam Ali gel.
Zehra'yı ebe yerine alalım arkadaşlar.
Ha? Zehra mı alıyor?
Niye Rugayye ebeledi?
Evet. Sobeledi.
He, Rugayye sobeleyince biz yummuyoruz.
Sobeledi. Hayır öyle bir kural yok. Ee, sobeleyemeyen sayıyor.
Birinci otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş, seksen, seksen beş, doksan, doksan beş, yüz.
Arkadaşlar burada bakar mısınız? Eli.
Rugayye, evet, evet.
<laughs>
Birinci ben ebeledim.
Yok ben mi ebeledim?
Ali, ben ebeledim.
Ben
Ben ebeledim. Birinci.
Tamam, tamam, tamam.
Arkadaşlar ben ebeledim.
Tamam.
Ebe! Ne yapalım?
<laughs> İki oldu.
Arkadaşlar acaba
Ha, buldum ben arkadaşlar. Bak bir tanesini bulmuşum ama Zehra bana bakıyor ki ben nereni kayda alıyorum. Bakın arkadaşlar.
Muhammed.
<laughs> Muhammed'miş. Muhammed eveledi. Bir tek Rukiye kaldı.
Ben
<laughs> Bu da Rukiye. <laughs>
arkadaşlar Rugayye
Tamam Rukiye sen yine kapat gözlerini.
Rugaye hislerini, hislerini alırım kardeşim. Kardeşim hislerini alırım. Ne? Hislerini alırım. Duyguların ne? <laughs>
beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş, seksen, seksen beş, doksan, doksan beş, yüz. Ay, ben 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 ben
<laughs> Geliyor. Muhammed geliyor. Muhammed varamadı.
Evet.
Muhammed gel. Muhammed.
İlk atıldı.
İlk takla. İlk.
Geldi. Hamız. Sen belirlenmedin.
Hayır. Şey oyunu kuralı bu değil.
Öyle şey yok. Öyle şey var.
Bu değil.
Muhammed.
Dört işte.
Muhammed gel. Gel kapat gözlerini.
Ya.
Dört işte. Bir dedi.
Bak şey yapıyorsunuz ya.
En son Muhammed yaptı.
beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış, yetmiş, yetmiş, seksen, seksen beş, doksan, doksan beş, yüz.
Tamam git sağlam.
Kız da.
Arkasına girmek yoktu.
Ebeledi.
Arkasına girmek yok.
Var var var. Bu şu an.
Bana ne?
Yok, bana öyle söylemedi.
Tamam var.
Ben
Yoktu, yoktu,
Tamam.
kusuladım.
yoktu. Söyledi yoktu.
Muhammed artık yapma.
Ali geldi.
Burada piknik yapıyoruz yani.
Ali.
Arkadaşlar.
Evet taş da geliyor.
Aa, neden?
Ertan, sen demek ki bu damla çizenme yoktu.
Muhammed. Babam diyorlar.
Ben gör, ben...
Sayıyorum. beş, on, altı,
<laughs> Çocuklar nasıl kaçıyor ya? Ertaç. Şurada Ertaç. Hepsi saklanmaya gittiler.
seksen beş, doksan, doksan beş, yüz.
Tamam açabilirsin herkes.
Arkadaşlar bu ne abi?
Parkta arkadaşlar kimse yok ki. Bizden başka kimse yok. Park şu an bize ait.
Ali, Ali geldi, Ali.
Ya sonra abim gel. Abimle sonra gel.
Arkadaşlar bu arada Zehra'ya bakar mısınız? Bakın. Bakın yaklaştırın. Şu an. Arkadaşlar bak bak bak.
Aferin Rukiye.
Ertaç, Ertaç'ın gözü bende de. Bakır nereni çekiyorum diye. Tamam arkadaşlar bak. Yukarıda saklanmış bak. Çıktı. Geliyor. <laughs> Şu an Zehra geliyor.
Of ya.
Muhammed kaldı, onu arayacağım.
Muhammed nerede? Sen gördün mü? Hayır.
Muhammed nerede?
Hiç görmedik biz.
Bu arada Muhammed bulunmadı ya arkadaşlar.
Arslan Dağı'na saklanmıştır belki şuralara.
Ha? Hayır. Muhammed'i ben Muhammed'e ben dikkat etmedim de en son.
Ama karanlıktan korkar o. Ben de görmedim.
Muhammed.
Videoyu durdur. Vurduğumuz zaman şey yaparız.
Tamam. Tamam. Arkadaşlar. Ben biraz ara vereceğim de.
Muhammed'i bulduğumuz zaman. Ses, Ses geldi.
Ses geldi.
Geldi.
Bir dakika.
Muhammed. Muhammed mi? Arkadaşlar.
Muhammed. Oradan çık ben buradan çık. Baba kamera ver.
Tamam.
Baba alayım da çak.
Tamam. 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 Bir dakika. Bakayım.
Kamera ver.
Tamam ben bakacağım kızım. Düşmüş mü?
Durun. Durun geliyoruz durun. Baba ben kamerayı tutayım.
Tamam. Tamam ben ben tutarım kızım.
Tutayım baba. Tamam gel.
Hayır, al.
Babam geliyor, ne oldu?
Al dikkat et.
Muhammed bacağına bir şey olmuş.
Arkadaşlar Muhammed'e bir şey olmuş.
Bir şey olmuş mu?
Hı.
Al.
Nereye çıktın Muhammed sen?
Muhammed.
Ah.
Ver ver.
Bakayım ver ben.
Kamerayı ver.
Al.
Kamerayı ver.
Bak.
Arkadaşlar. Arkadaşlar Muhammed'e bir şey olmuş.
Muhammed. Muhammed iyi misin?
Muhammed. Muhammed.
Ne olmuş?
Muhammed.
Karanlıktan gözükmüyor.
Muhammed düşmüş mü ya?
Şuradan düşmüş çatıdan. Işık yak.
Muhammed. Sesi gelmiyor Muhammed'in.
Hayır, ben geldiğimde bacağını
Bir şey mi oldu acaba?
Kim karanlık ya burası.
tutuyordu.
Bir şey mi oldu acaba? İyi misin Muhammed?
Bilmiyorum ki.
Muhammed.
Rukiye istersen su falan getir.
Muhammed.
Al getir.
Alayım da ama bakkallar
Hı?
Bak.
bağlı. Saat.
Düşmüş ya biz bir yana kafasını kafasını vurmuş arkadaşlar.
Muhammed.
Al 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 şunu.
Şuradan düşmüş.
Şunu tut.
Arkadaşlar kapatıyoruz.
Şunu hayır. Bir dakika. Muhammed.
Arkadaşlar bak şuradan şuraya düşmüş.
Muhammed. Tamam kapat. Kapat videonu kapat.
Bir dakika.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar bu arada Muhammed bayılmış da ben bunu buradan aşağıya indiremedim.
Arkadaşlar.
Aşağısı çok yüksekti ama kaydıraktan kaymak zorunda kaldım.
Evet.
Bakın kaydırak
Kamerayı verelim. Rukiye sen de ışığı tutarak kay istersen babamlar.
kaydıraktan ben <laughs> üç defa da ben kaydıraktan kayıyorum.
Evet tamam. Kay baba.
Kucağımda da çocuk.
Zehra çekilin babamlar.
Bakın kayabileceğim mi arkadaşlar?
Hadi bismillah.
Şu an
Çekil Zehra kokaysın.
Ne ne?
kafam kafam değmez değil mi?
Yok değmez. Arkaya sen yaparsın.
Vallahi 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 korkuyorum benim
Biraz arkaya yapalım.
<laughs>
heyecanlı çocuklar almasın ne?
Hadi. Hadi.
<laughs> Arkadaşlar çok Bit bitmiyor lan. Bitmiyor.
Ay.
Tamam.
Arkadaşlar Muhammed bu anı göremedi.
Arkadaşlar bu arada biz videonu dayandırmak zorunda kalıyoruz. Çocuğu hastaneye götüreceğim. Çocuk düştü bayıldı da.
Evet.
Tamam tamam kızım, kapat bakayım.